Hepinize merhabalar arkadaşlar. Forum Sayfa Cevapları YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle altıncı sınıf Sosyal Bilgiler kitabı iki yüz sekiz, iki yüz dokuz ve iki yüz onuncu sayfaları işleyeceğiz. Konumuz yönetim biçimlerini öğreniyorum. Demokrasi kavramını daha önce duydunuz mu? Sizce bu kavram ne anlama gelmektedir? Demokrasi kavramını daha önce duydum. Demokrasi, insanların kendi düşünce özgürlüklerini istedikleri gibi ortaya koyabilecekleri, her insanın bir durumda düşüncelerini ve isteklerini dile getirme şekline demokrasi denir. Demokrasi kelimesi eski Yunan tarihinden gelmektedir. En eski uygulamalardan bir tanesidir. Düşünelim, tartışalım. Okula başladığınız andan itibaren öğrenim gördüğünüz sınıflarda her yıl sınıf başkanlığı seçimi yapılmaktadır. Bu seçimlerde sınıfta öğrenim gören her öğrencinin oy verme ve sınıf başkanlığına aday olma hakkı vardır. Sınıftaki öğrenciler başkan adaylarına özgür iradeleriyle oy verirler ve en fazla oyu alan öğrenci sınıf başkanı seçilir. Yukarıda verilerden, verilen metinlerden, metinden yararlanarak aşağıdaki soruları cevaplayınız. Sınıf başkanını belirlemek için izlenen yol sizce uygun mudur? Niçin böyle düşünüyorsunuz? Sınıf başkanını belirlemek için uygulanan yöntem doğru bir yöntemdir. Bu seçimle sınıfta tüm öğrencilerin oy vermesiyle sınıf başkanlığına aday olan arkadaşlar arasında seçme hakkı kullanılmıştır. Sizce sınıf başkanlığı seçiminde neden tüm öğrencilerin oy verme hakkı bulunmaktadır? Sınıf başkanlığı seçiminde tüm öğrencilerin oy verme hakkı bulunmasının sebebi o sınıfta tüm öğrencilerin bulunmasından kaynaklanmaktadır. Sınıfta bulunan her öğrenci bu kararın kendileriyle ilgili olduğu için kendi gelecekleriyle ilgili olan söz haklarından dolayı oy kullanma haklarını kullanmışlardır. Sınıf başkanlığı seçiminin demokrasi açısından önemi nedir? Sınıf başkanlığı seçimi küçük yaşta çocuklara sorumluluk yükleme, oy vermenin önemi gibi ve de lider olma haklarını bilinçlendirmek amacıyla çocukları yönlendirmek ve eğitmek için iyi bir yöntemdir. Öğrencilerin verdikleri bilgilere göre yönetim biçimlerini aşağıdaki gibi bir tablo üzerinde karşılaştırınız. Bunu yaparken demokrasinin temel ilkelerini göz önünde bulundurunuz. Halkın yönetimde söz hakkı var mıdır? Cumhuriyet. Farklı görüşlerde yönetimde söz sahibi olabilir mi? Oligarşi, teokrasi, cumhuriyet. Özgür düşünce ortamı var mıdır? Cumhuriyet. Konumuz bu kadar arkadaşlar. Aklınıza takılan sorular varsa yorum kısmından yazabilirsiniz. Forum sayfa cevapları nokta com sitemizi de aşağıdaki linke tıklayarak bizi ziyaret edebilirsiniz. Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayalım arkadaşlar. Hepinize iyi günler.